Bedrin kapısında hey dost kıtmirin olsam, bir köşeye çekip bağlasan beni. Yaralı gönlümde elem var diye, iyi olmaz kalbimde yaram var diye. Ayağın tozuna kurban olayım, götür sat pazarda kölem var diye. Ayağın tozuna hey dost kurban olayım, götür sat pazarda kölem var diye. Çok uzaktır yollar, varsam varılmaz. Efendim mürşüdsüz yollar alınmaz. Mürşid müridinin kusuruna kalmaz.
Akşam okuduktan sonra gidiyoruz, tamam mı?
Hasretin aşkınla yanar gezerim.
Akşam okuduktan sonra. Rahat olun yani.
Mürşid müridinin kusuruna kalmaz. Hasretin aşkınla yanar gezerim. Allahümme salli aleyhi.